Arabesk müziğin unutulmaz sesi Ferdi Tayfur, milyonların kalbine dokunan eserleriyle hafızalara kazındı. Ancak onun sahnelere çıkmadan önceki hayatı en az şarkıları kadar dikkat çekici. Ünlü sanatçının şöhret merdivenlerini tırmanmadan önce hangi işlerle uğraştığını duyanlar kulaklarına inanamıyor. Ferdi Tayfur'un müzik kariyerinden önce yaptığı meslek "yok artık" dedirtecek cinsten. Arabesk müzik denildiğinde akıllara gelen ilk isimlerden biri olan Ferdi Tayfur, şöhretin kapılarını aralamadan önce hayatının en büyük mücadelelerini verdi. Adana'nın sokaklarında büyüyen Tayfur, çocukluk yıllarından itibaren ailesine destek olabilmek için birçok farklı işte çalışarak zorlu bir yaşam mücadelesi verdi. Maddi sıkıntılar nedeniyle eğitimine ara vermek zorunda kalan Ferdi Tayfur, küçük yaşlardan itibaren geçimini sağlamak için çeşitli işlerde çalışmaya başlamıştı. Hayatın ona sunduğu engellere karşı asla pes etmeyen Tayfur, her zorlukta daha da güçlenerek farklı işlerde deneyim kazandı ve yoluna devam etti. Müzik kariyerine adım atmadan önce genç Ferdi Tayfur, ailesinin geçimine katkıda bulunmak için çaycılık yaparak hayata tutunmak için büyük bir çaba sarf etmişti. Müzik kariyerine adım atmadan önce genç Ferdi Tayfur, ailesinin geçimine katkıda bulunmak için çaycılık yaparak hayata tutunmak için büyük bir çaba sarf etmişti. Arabesk müziğin öncülerinden Ferdi Tayfur, müzik kariyerine başlamadan önce yalnızca çaycılık yapmakla kalmamış. Aynı zamanda traktör şoförlüğü de yaparak hayatını kazanmıştı.